Ay akşam acaba hangi çantamı taksam? <gasps> Ya bu ne ya? Volkan bütün çantalarımı çıkardı, bir yere kendi ayakkabılarını koymuş. Sinirlendiriyor beni. Nerede bu adam Volkan? Neredesin?
Of ya. Bugün dudaklarım çok kötü olmuş. Full kanamış ya. Ben bir lip balmımı kullanacağım. Ya nerede makyaj malzemelerim ya? Nerede ya? Ya of, annem mi aldı yine ya? Sürekli benim makyaj malzemelerimi kullanıyor. Yeter artık ya. Anne! Ya yine sen mi kullandın benim makyaj malzemelerimi?
Ne oldu kızım?
Yeter yeter.
Yavrum ben senin makyaj malzemelerini ne yapayım? Burada bir yerdedir. Baksana.
Yok yok anne, baktım hiçbir yerde yok.
Aa, <gasps> İlkim anneciğim. Çantası burada. Ya inanamıyorum. Kızım hepsini çöpe atmış baban.
Ya anne ya of! Görür gününü o.
Evet, bunun bedelini ödeyecek. Sen ne yapıyorsun?
Kendime makyaj malzemelerimi yeniden sipariş ediyorum.
Bence çok mantıklı bir karar.
Bence de.
Nerede bu adam? Ya Volkan. Ya Volkan çıldırtıyor beni ya. Şuna bak, her yerini batırmış. Alt tarafı bir yüzünü yıkayacaksın. Rezil etmiş her yeri yine. Ay boğacağım bu adamı. Volkan.
Ne oldu?
Çabuk buraya gel. Aa, bu ne? Kızım gördün mü?
Anne bunu sen mi yaptın anne?
Saçmalama İlkim. Manyak mısın sen? Bu kadar da delirmedim. Hem o benim dolaba benim neydi, çantalarımın yerine ayakkabısını koydu. Öyle kurtulabilecek mi zannediyor? Ay ne yapacağız?
Ay anne dokunma.
Polisi mi arasak acaba?
Anne ne polis, bizim evde bizi suçlarlar.
Ne yapalım o zaman, valizleri toplayıp kaçalım mı?
Anne saçmalama, burada adam ölmüş sen kaçalım diyorsun.
Ay ne yapacağız İlkim? Bir şey düşünmemiz lazım. Şimdi birincisi sabah kahvaltısında. Önce sabah kalktık saat 8.30'da. Kahvaltımızı yaptık.
Evet.
Sonra ne yaptık? Baban ne dedi? Bana bir kahve yap dedi. Tabii ki de ben yaptım ona kahveyi.
Anne ya.
Sonra kahvesini içti. Sonra ne dedi? Ben dedi televizyon izleyeceğim dedi.
Evet.
Bu aralar kendimi iyi hissetmiyorum. Biraz başım dönüyor dedi. Acaba burada öldü de kaldı mı? Ölse?
Ay anne.
Ama ölse ölüsü burada olur. Ay Allah korusun. Ölse ölüsü burada olur. Ama ölüsü de yok. Ya ne yapacağız?
Anne şimdi ben...
Video izlememiz lazım. İlkim.
Ya anne.
Bu böyle bir koşan canavara da benziyor da aslında.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sence babamın elleri ve kafası ve ayağı bu kadar büyük müydü?
Bir şey söyleyeceğim. Sanki ben de sana bir şey söyleyeceğim. Sanki böyle birisi burayı böyle çizmiş gibi mi görünüyor?
Bence de.
Olabilir mi?
Ya anne şuna baksana.
Eğer Volkan evin içinde bir yerdeysen... Evet, babanın kafası orada daha küçük. Değil mi? Resimde. Babanın kafası daha küçük. Ama şöyle baktığım zaman bu yamuk kafa. Ya sanki böyle yan yatınca saçını da yapmaya çalışmış gibi olmuş.
Bence belki de muza basıp geriye düştü, böyle durdu.
Ama muz yok ortada.
Evet, muz yok.
Bir şey söyleyeyim mi? %100 bu babanın işi. Kesin evde bir yerde saklandı bize. Burada bile olabilir biliyor musun?
Anne adam görünmez mi oldu? Ne oldu?
Koltukların arkasına bak, sandalyelerin masanın altına bak şöyle bir.
Anne bence bu yastığın içinde. Ne dersin?
Saçmalama İlkim derim. Bakayım. Kesin bu evde bir yerde. Şu bütün evimizi bir arayalım da kapının arkasına da bak. Kapının arkasına bak bakayım. Anne bu saçmalama istersen İlkim. Şuranın altına bakacağım. Bakayım. Mutfakta yok, yatak odasına bakalım.
Anne!
Efendim kızım.
Babamın telefonu burada. <gasps>
Kesin evde. Yoksa Volkan ölse bile telefonu yanında götürürdü.
Ya anne ya.
Ya sen buraya mı saklandın? Sen böyle kurtulabilecek mi zannediyorsun? Bir de öldü süs vermişsin kendine.
Korktunuz mu öldüm diye? İşte korkmamışsınız.
Korktum, korktum, korktum.
İşte korkmamışsınız.
Korktum tabii ki de baba.
Sana bir şey oldu zannettik. Seni öldürdüler, kaçırdılar. Cesedin ortada yoktu, hiçbir şey yoktu.
Makyaj derdine düşmüşsünüz. Yok ayakkabılarını duydum hepinizin sesini. Yok diyor babam görürsün.
Ama sen de yaramaz bir çocuk gibi niye evde sürekli yaramazlık yapıyorsun?
Ben ölür ölmez Sephora'lardan alışveriş mi yapacaksın sen?
Evet, bir kere sen de yaramaz çocuk gibi evde sürekli yaramazlık yapma.
Yaparım.
Yapmayacaksın. Buraya gel çabuk. Çabuk çık. Şimdi gideceksin ve o ayakkabılarla çantalarını yerini değiştirip ay bu çocuğa da makyaj malzemesi alacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman.